Merhabalar sevgili BOĞA ve yükselen burcu BOĞA, ay burcu BOĞA olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili BOĞA burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım bir hafta içinde seni neler bekliyor sevgili BOĞA burcu. Son kez kartlarımı bir karıştırıyorum. Bu kadar yeterli. Kartlarımızın hepsini açalım. Oo, bir dakika, bu nedir ya? Bu nasıl bir keyiftir sevgili BOĞA burcu? Bakalım kupa dokuzlusu. Değnek kralı, Allah çok güzel burası. Ay kartı. Kartların hepsini açalım ve bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Son kez bir karıştıralım. BOĞA burcu arkadaşımı bu hafta neler bekliyor diyelim. Değnek yedilisi. Çıkmasaydı şaşardık. Mahkeme. Para beşlisi. Şimdi öncelikle para konularına bu hafta çok dikkat et ama gördüğün gibi elini masaya vuruyorsun yani sevgili BOĞA burcu. Burada seni bekleyen büyük bir zafer gözüktü. Yani kara gözüktü diyebilirim para sekizlisi. Hatta oturup <laughs> para sayabileceğinde bir hafta olabilir açıkçası. Değnek sekizlisi. Özellikle parayla ilgili beklediğin haberler çok güzel geldi burası. Şeytan, kupa şövalyesi, bakalım. Son bir kart daha açalım ve bu şekilde yorumlara devam edelim arkadaşlar. Ve değnek altılısı. Tamam, burası çok güzel. Şimdi burada direkt böyle başlığı atıyorum sevgili BOĞA burcu. Büyük zafer senin için başlıyor. Ve bunu bu hafta itibariyle, yani bu önümüzdeki 7 günlük süre içerisinde net bir şekilde görmeye başlayacaksın. Fakat önce dikkat etmen gereken konulardan bahsetmek istiyorum açıkçası. Şimdi öncelikle kavga, tartışma, münakaşa, güç mücadeleleri, bunlara karşı lütfen bu hafta dikkat et. Senden kaynaklı değil ama etrafında gelişebilecek bazı olaylar birazcık seni de rahatsız edebilir, tadını kaçırabilir açıkçası. Aynı zamanda para beşlisiyle birlikte aslında burada şöyle bir durum var. Yani haftaya büyük umutlarla ve büyük enerjilerle başlıyorsun. Fakat etrafında özellikle seni maddi olarak sömürmek isteyen konumunda, statünde, enerjinde, güzelliğinde, gücünde gözü olan insanlar birazcık seni böyle bir, burada bir şey söylemek istiyordum ama hani şey yapabilir yani, hani enerjini emebilir diyelim, seni aşağıya çekebilir, sana kendini değersiz hissettirebilir. Aynı zamanda parayla ilgili konulara da dikkat et. Yani bir para kaybı, bir paranın senden çalınması ya da fazla harcama, yanlış yatırım, yanlış harcama, bunlara karşı lütfen çok dikkat et. Burada arkadaşlar özellikle mahkemeyle alakalı konuları olan arkadaşlarım, ona geleceğim ama önce şunu söylemek istiyorum.
Parayla ilgili dikkat etmen gereken konular var dedim. Paraya dikkat et dedim ya. Burada diyor ki bak, eğer bu hafta para kaybetmeyle ilgili ya da işte fazla para harcamayla ilgili bir şeyler yaşarsan bu sana bir öğreti olarak gelecek. Ve sonrasında sen paranın değerini ve kıymetini çok daha iyi bir şekilde anlıyor olacaksın sevgili Boğa burcu. Mahkemeyle ilgili konuları olan arkadaşlarım diyor ki bak, ilk 5 gün birazcık sıkıntılı geçebilir. Ama sen burada yani özellikle mahkemeyle ilgili konuları olan arkadaşlarım ilk 5 gün sıkıntılı geçebilir, canın sıkılabilir, belki cebinden fazla para çıkabilir ama olayların üstesine gideceksin. Yani burada eline hani alman gereken bir delil varsa, bir belge varsa bütün belgelerini en iyi bir şekilde toparlayabileceğin, işte yasaları, kuralları, hani böyle her şeyi yaladım yuttum denir ya arkadaşlar. Burada böyle gerçekten bir ince eleyip sık dokuyacaksın ve burada bir güç var. Hani 5 ile birlikte kaybediyorsun ama 8 olarak sana geri geliyor. Yani böyle bir şeyi kaybettiğini düşünüyorsun sevgili Boğa burcu ama sonrasında sana çok daha fazlası geliyor. Heh diyorsun yani, çünkü burada nasıl bir şey biliyor musun? Zafere, başarıya gözünü o kadar çok dikmişsin ki aynı zamanda çok da hırslısın. Hani zaten değnek altılısıyla kapattık arkadaşlar. Bu çok güzel bir başarı demek. Çok hırslısın. Burada gerek mahkemeyle alakalı konuların olsun, gerek vermiş olduğun mücadelen olsun. Burada başarı, zafer senin olacak sevgili Boğa burcu. Ayrıyetten burada şimdi arkadaşlar mücadele verdiğim bir konu var. Özellikle 7'li vadelerdir. Geçtiğimiz 7 haftadır, 7 aydır. Mücadele verdiğin konularla ilgili bu hafta artık böyle bir yüzleşme durumu olacak. Yüzleşme, yani aslında şunu göreceksin. Kim neyi hak ediyor, kim neyi hak etmiyor, kim beni sömürüyor, kim beni yüceltiyor, kim bana değer katıyor, kim beni aşağıya çekiyor, kim beni kullanıyor ya da kim benim için kendisini fedakarlık yapıyor noktasında kendi kendine de, kendi hayatının içinde de oluşturacağın bir mahkeme söz konusu. Ve burada diyor ki bir şeyler açığa çıkacak, yani öğreneceksin, bak farkındalık olarak da bu sana gelecek. He, bu bundan dolayıymış. Şimdi senin gitmek istediğin bir yol var, tamam mı? Hani böyle keyiften dört köşesin, zevkten dört köşesin. Gitmek istediğin bir yol var ama burada önünü kesen durumlar, olaylar, hani sanki böyle ya şöyle düşün. Hani kendine yeni bir hayat kurmak istiyorsun ya da senin elde etmiş olduğun bir başarı, bir zafer var. Fakat az önce dediğim gibi bunu senden çekmek isteyen ya da seni kullanmak isteyen kişiler, olaylar, durumlar, yanlış kişileri de peşinden götürüyorsun belki. Bu yanlış bir düşünce, yanlış bir şey kullanmak da olabilir.
Bunlar artık böyle ne varsa bu hafta açığa çıkacak. Böyle bir eleme yapacaksın. Dediğim gibi kendi hayatındaki mahkemeden de bahsetmişti ya. Birazcık eleme yapacaksın hayatında sevgili Boğa burcu. Ve özellikle yaklaşık 7'li vadelerdir emek verdiğin iş ve kariyer konularınla ilgili eğer bir yaşamış olduğun bir tıkanıklık varsa bunların artık açılmaya başladığını, bu hafta itibariyle hayatına büyük sürprizlerin ve büyük zaferlerin girmeye başladığını, hak ettiğin güzelliklerin, mücadele verdiğin ne varsa bunların hayatına akmaya başladığını görüyor olacaksın. Para konularıyla ilgili evet eline burada çok güzel bir para var, çok güzel bir para geçecek. Bununla ilgili haberler de var. Ama bak burada şeytan kartı da, yani maddi manevi seni sömürmek isteyenler var. Aynı zamanda sen de birazcık nefis çalıştırabilirsin. Buna karşı da dikkat et. Bak maddi manevi her anlamda seni kullanmak isteyen, sana zarar vermek isteyen ne varsa, kim varsa bunları uzaklaştırman gerekiyor. Dediğim gibi bu bir düşünce kalıbı da olabilir. Burayı kapattık. Burası bitti. Parayla ilgili çok güzel bir gelişme. Hatta bazılarınız arkadaşlar yeni bir işe, para yani 8'e birlikte yeni bir işe, yeni bir projeye başlayabilirsin. Burada zaten şöyle bir durum var. Özellikle yeni bir işe, yeni bir projeye başlayacaksan, hani burada acemice başlayabileceğin bir işte profesyonel bir hale gelebilirsin. Kendin acemiymiş gibi hissediyor olabilirsin. Ama diyor ki bak değilsin. Zaten sen bütün elementleri barındırıyorsun. Bütün yetenekler, bütün potansiyeller zaten sende var. Yani büyücü kartı, para dokuzusu. Bir de burada arkadaşlar iştahın da artabilir. Bazılarınız için iştah artabilir. Sahneyle alakalı, sahne sanatlarıyla alakalı, insanların önünde olmayla alakalı. Kupa dokuzusu. Yani burada diyorsun ki zafer benim. Başlangıç ve sonuç çok güzel arkadaşlar. Zafer benim, başarı benim diyorsun sevgili Boğa burcu. Bunun dışında haberlere dikkat et. Her aldığın habere güvenmemeye dikkat et açıkçası. Şimdi burada bir hareket, bir hız gelecek. Özellikle yedili vadelerdir mücadele verdiğin konularla ilgili bir hareket gelecek, bir hız gelecek. Fakat her duyduğun haber doğru olmayabilir. Yani bu sosyal medyada surf yaparken, sosyal medyada gezerken bile gördüğün şeyler de olabilir. Kendi hayatınla ilgili, iş hayatınla ilgili de aynı şekilde bunlara karşı dikkat et. Bir de burada sana adım atmak isteyen biri var. Bir teklif, bir arkadaşlık teklifi ya da küs olduğun, tartışmalı olduğun bir partner varsa ondan gelecek bir adım söz konusu. Fakat bu kişi birazcık böyle bir arzularıyla yaklaşabilir sana. Yani arzuları, tutkuları birazcık fazla olabilir açıkçası. Ama burada da senin bir gururlanman var. Yani diyorsun ki bak nasıl geldi. Nasıl da böyle bir hizaya geldi, nasıl da değerimi anladı dediğinde bir durum var açıkçası. Burada aynı zamanda kendi korkularınla yüzleşebileceğin bir, şimdi ay kartı, korkularının üzerine gideceksin sevgili Boğa burcu. Kendi korkuların, kendi içine attığın ne varsa burada bunları böyle bir açığa çıkartacaksın.
Evet, burada bir eleme var. Dediğim gibi sana kim zarar veriyor, kim vermiyor bunları ayıklıyorsun. Ama hani artık ben seni burada çok güçlü gördüm. Enerjini çok güçlü gördüm. Bir şeyleri başlatma, olayların üzerine gitme noktasında oldukça başarılı ve oldukça keyiflisin. Bir de burada bazılarınız arkadaşlar buradaki şimdi Yeşilçam destesi, buradaki kader çarkında birinden bir danışmanlık almak, bir yol, bir yöntem, bu bir mali müşavir olabilir, muhasebeci olabilir, bir doktor olabilir, herhangi bir danışan da olabilir ama burada daha çok böyle bir <laughs> şey olarak yapmışlar. Yani ne bileyim, bu bir tarot da olabilir, astroloji de olabilir, başka bir şey de olabilir arkadaşlar. Böyle de bir etki var ama burada birinin sana nasihat vermesi. Daha çok bu. Hani bir şey söylüyor sana, biri sana bir nasihat veriyor. Ama ne olursa olsun şimdi bak burada evet güzel desteklerin var ama hani her şeye de inanma. Özellikle arkadaşlar böyle şey demek istemiyorum da hani tarotu da fal olarak kullananlar var ya, hani kime gittiğine de dikkat et. Tamam, burada da birazcık dikkat edin. Çünkü burada yanıltıcı şeyler olabilir. Yani bir kişi veya bir durum hakkında seni yanıltıcı birine gidebilirsin. Tamam mı? Hani bu söylediğim şey şıklardan hangisi ise senin için burada da aldığım bilgiye de lütfen dikkat et sevgili Boğa burcu. Kadersel olarak zaten beklediğin bütün haberler sana takır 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 gelecek. Sen de burada bir yükselme var. Aynı zamanda sen yükseldikçe, senin enerjin yükseldikçe de Boğa burcu sana karşı şey de artacak, böyle ne denir hani ilgi de artacak. Hani anlatabiliyor muyum? İlgi de artacak. Bunun dışında çok güçlüsün. Çok daha da güçlü olabileceğin bir sürece başlıyorsun sevgili Boğa burcu. Peki o zaman şöyle bir karıştıralım arkadaşlar, ne gelecek diyelim. Ve dostluk. Bak bu senin bir dostun da olabilir. Bir dostun, bir arkadaşınla da sohbet edebilirsin. Ondan da bir yardım alabilirsin mesela. İyi geldiğini düşündüğün birinden yardım almak, manevi destek, derdini paylaşacak birine ihtiyaç duymak. Eğer böyle bir ihtiyacın varsa bu hafta bununla karşılaşabilirsin dedi sevgili Boğa burcu. Bu da sana çok iyi gelecekmiş. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlarım için ne gelecek diyelim. Ve yılan, işte bakın yani şeytan kartı da. Evet şimdi. Bencil tutumlar, bencil tutumlar, kin, nefret, düşmanlık, düşmanlara karşı dikkat et sevgili Boğa burcu. Ama zaten bu hafta itibariyle kimsenin düşmanın, kimsenin dostun ak kara ortaya çıkacak diyelim artık. Şöyle bir bakalım arkadaşlar ne gelecek Boğa burcu için. Ve kaplumbağa, yavaşlama, ağır işleyen bir süreç, zamanın geçmek bilmemesi. Şimdi burada diyor ki birazcık akışta kal. Bak seni çok güzel bir başarı bekliyor. Bunu da zaten hissedeceksin ve bu sadece bu haftada kalmayacak. Ama birazcık akışta kal, sisteme güven, teslim ol, teslimiyette kal. Böyle olmasa bu, okey, bu verdiği bir mesaj ama aynı zamanda diyor ki hani sen de birazcık hızlı hareket etmek de isteyebilirsin. Buna karşı da dikkat et. Hani böyle zaman geçmek bilmiyormuş gibi gelebilir sana açıkçası bu hafta. Bir kart daha alalım bakalım.
Ah, bu matruşka. Evet arkadaşlar bakın, geçmişten getirdiğiniz sıkıntılar ve üzüntüler sevgili Boğa burcu. Bak şimdi sıkıntılar içinde boğulmak, ruhun daralması, dert ve keder. Ama bak şimdi bak diyor ki geçmişten getirdiğin atalardan kalan bedellerin ödenmesi. Bazılarınız karmik bir durumun içerisindesiniz. Yani aslında sana ait olmayan acıları taşımak, sana ait olmayan yükleri taşımak. Bunlar seni birazcık yoruyor olabilir bir kısım Boğa burcu arkadaşlarımı. Bir de melek kartı alalım arkadaşlar. Boğa burcu arkadaşım için gelecek olan melek kartı nedir diyelim bakalım. Meditasyon, kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak dedi. Dua etmek, meditasyon yapmak senin için çok iyi olacaktır. Ve coşkuyla atla. Coşkuyla atla, gerisi gelecek. Ama ne dedi? Akışta kalarak. Hani çok fazla fevri olmadan. Hani burada zaten senin çok şey gördük yani. Hani günün sonunda haftayı kapattığında oh be başardım. Yani bir takdir görmek, bir saygınlık kazanmak, bir yetki kazanma ile ilgili güzel bir etkiden bahsetti. Yani burada iş arayanların iş bulması, terfi bekleyenlerin terfi etmesi, hali hazırda işi olanların ya da kendi işini yapanların güzel bir başarı elde etmesiyle ilgili güzel bir mesaj var. Akışta ol dedi. Bırak seni gideceğin yere akış götürsün, direnmek seni zorlar ve geciktirir diyor sevgili Boğa burcu. Arkadaşlar burada bazılarınız çok böyle gereksiz şeylerle mücadele ediyor olabilirsiniz. Yani şöyle aslında ortada, çok özür dilerim. Aslında ortada hani böyle hiçbir sorun yokken başkalarının düşmanlığından dolayı kariyer hayatında sorun çıkıyor olabilir mesela. Hani bir şey yokken, anlatabiliyor muyum? Buna karşı da dikkat et ama sen zaten hani zekisindir, çok sağlamcısındır. Ne yapacağını çok iyi bilirsin. Karşındaki kişinin gözünden <laughs> anlarsın ne olduğunu, olayın ne olduğunu da çok iyi bilirsin sevgili Boğa burcu. O yüzden çok da böyle üzülen arkadaşlarım varsa üzülmen çok da karlı değil diyelim. Bir tane alalım buradan ve rüyalar ve bu hafta gördüğün rüyalara da çok dikkat et. Rüyalarına dikkat et, sana aklındaki sorular hakkında zengin bir içgörü kazandıracak dedi. Bir tane daha alalım. Ve kurtulmak, seni geride tutan şeylerden kurtul, ileri gitmeye başla, koşulların değişmesini bekleme ve yarat. Bazılarınız narsist bir durum kişilerle, yani belki bir kişi belki çok fazla kişi bilemiyorum ama bunlarla da çok mücadele ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. İşte diyor ki bak bunu artık böyle bir dank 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 hani anla diye, anla diyor yani, anladı, anlatabiliyor muyum? Hani ben sana bunu daha önce gösterdim ama sen anlamadın, artık böyle anla diyor yani, kafana vuracağım senin diyor. Anla bak bu sana zarar veriyor diyor sevgili Boğa burcu. Peki bunu yaşayan arkadaşlarım için söyledim. Kendine çok ama çok iyi bak. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zaten demiştim. <laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kal.